Covid konusunda tabii ki alan kullanımı çok önemli. Ben 8 yıldır neredeyse geleneksel sistemlerin insana, kişiye özel bir egzersiz formasyonu sunamayacağını, çünkü kalabalık alanlarda sayısız makinede kimin her vücut yegane fizyolojik özelliğe sahipken kimin ne uygulayacağını bilmeden rastgele bilindik egzersizleri uygulaması son derece zararlı ve asla kişiye özel değil ve bu çoğu zaman insanların sağlık durumunda yaralanmalara neden oluyor. Ve bu konuda yıllardır geleneksel sistemlerin değişmesi gerektiğini, niteliğin yükselmesi, ancak işte egzersiz alanlarının küçülmesi, insan niteliğinin yükselmesi ve birebir uygulamaların yapılması yönünde çalışmalar yaptım. Ancak bu konuda bir bilinç yaratmış olsak da toplumun %100'üne ulaşamadık. Daha sonra Covid sürecinde insanlara Covid sizin fizyolojinizin yegane olduğunu, iyi doğru uygulamalar yaptığınızda vücudunuzun daha güçlü olduğunu, yanlış şeyler yaptığınızda kalabalığın içinde işte dümdüz alışılagelmiş sistemlerin içerisinde sürüklendiğinizde çok fayda alamadığınızı sert bir şekilde anlattı. Benim yerime Covid anlattı ve artık toplumda bu yüzden geleneksel egzersiz dönemi bitti diyebiliriz. Bu Covid açısından çok üzücü. Çünkü bunu sert bir şekilde öğrendik. Ama yıllardır anlatmaya çalıştığım şey açısından da faydalı. Bunun iki yönü var. Faydası da şu: insanların daha doğruyu araştırmasına, kalabalığın içerisine girmeden doğru uzmanlara ulaşarak sağlığı için doğru öneriler alması, doğru uygulamalar yapması adına insanları itekledi ve bu gelecekte Covid bittikten sonra inşallah aşılar vesaireden sonra, Covid süreci bittikten sonra insanların sağlığı açısından, spor sağlık sektörü açısından olumlu bir etki yaratacağını düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah.
Çünkü bireysel egzersiz yöntemlerine olan ilgi arttı. Çünkü her şey birebir, belli bir egzersiz alanında kişiye özel uygulandığında hem kişinin hayatı değişiyor. Siz de bunun bir örneğini yaşadınız. Hem kişinin hayatı değişiyor hem de egzersize bakış açısı değişiyor.
Aynen.
İşte bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Bir hocam bir